Herkese günaydın. Saatimiz beş on beş. Bugün ve yarın çok uzun iki gün olacak. Havamız yedi derece. beş elli gibi otobüse binip Sesto San Giovanni, oradan metroyla Milano Central, oradan trenle Modena'ya gideceğim. Modena, Maranello, Ferrari Müzesi, Modena, Imola, tren, Imola'da yarın sabah Ferrari süreceğim. Trenle Bologna, sabahta Bologna'dan Bologna to Milan ve geri geliş. Bugün cuma, pazar akşam tekrar burada olacağız. Hadi bakalım. Saatimiz altı yirmi geçiyor. Şu anda işimi garantiye aldım ama biraz fazla almışım. Şu an daha bir saatim var. Şu afyonumuz patlasın ya. Bir uyanalım. Son on beş dakikamız kaldı. Biz de yavaştan trene geçiyoruz. Milan Centrale'den Modena'ya gideceğiz. Bir buçuk saatlik bir yol. Modena tren istasyonunda inişimizi yaptık. Böyle elimde kaskla buraya gelince aklıma Ferrari filmindeki sahne geldi. Pilot geliyor, Modena istasyonunda iniyor. Onu almaya falan geliyorlar ya böyle arabayla. Güzeldi. Yani zamanında buralarda kültürün başkenti ya. Ferrari'nin hakikaten yarışın başkenti. Modena, Maranello. Bugün onları göreceğiz. Ve yarın da Imola'da piste çıkacağız. Hadi bakalım. İtalya'ya geldiğimden beri, geldiğimden beri kurduğum hayallerden bir tanesi de bu. O yüzden benim için çok özel bir an. Evet, Enzo Ferrari'nin babasının mekanik dükkanının olduğu yer. Alfredo Ferrari. Tarih be. Yani motor sporları için hakikaten bambaşka bir tarih. Ve geldik Ferrari V sekiz. Burada bizi çok güzel bir S F doksan Stradale ve S F doksan Stradale'nin powertrain ve şasi prototipi iki bin on dokuzda yapıldı. Hibritle beraber bin beygirlik bir makina. Yarın bu arabayı kullanacağım. Evet, yarın tam olarak bu arabayla, yani hayatımda bu arabayı ikinci görüşüm. Bir kere Kenan Sofuoğlu'nda görmüştüm. Sakarya'da denk gelmiştim. İkinci kere görüyorum canlı ve bu renk kombini inanılmazmış, inanılmazmış. Ve yarın bu arabayı kullanacak olmak Imola'da Ayrton Senna'nın kaza yaptığı, vefat ettiği pistte ve Ayrton Senna kaskıyla geldim. Yarın bu kaskla bu arabayı inşallah kullanacağım. Bir hayali daha gerçekleştireceğiz. İnanılmaz bir duruşu var ya. İnanılmaz abi. Şu arkaya bakar mısın ya?
Ferrari deyince akla Formula bir, Formula bir deyince de akla tabii ki de ilk gelen isim Ferrari'dir. Burada gördüğünüz işte Schumacher'in dominasyon yaptığı yıllardan. Bu arabayı daha çok göreceğiz. Yani diğer Maranello e, müzesinde bu arabayı tekrar göreceğimizi umuyorum. Çünkü orada da Şampiyonlar Duvarı var. İşte yani gerçekten bütün dünyaya belki de Formula bir tanıtan isim diyebiliriz Michael Schumacher. Şimdi de tabii olmazsa olmazı Formula bir motorlarını görmezsek olmaz. Çok güzel bir sıralama yapmışlar. En başta F bir sıfır yirmi bir dediğimiz motor kodu seksen bir yılında Gilles Villeneuve'ün kullandığı ve Ferrari'nin ilk turbo denediği yıl. İlerliyoruz seksen birden sonra seksen dokuz yılında bu sefer burada V on iki atmosferik altı yüz beygir Nigel Mansell'la Gerhard Berger'in kullandığı Ferrari F bir seksen dokuz altı yüz kırk diye de geçiyor. Ferrari altı yüz kırk diye de biliniyor. seksen dokuzdan sonra iki bine geçiyoruz. Michael Schumacher, Rubens Barrichello, on yedi yarışın on tanesini kazanan motor, on yedi yarış toplam yirmi bir tane podyum elde eden V on doksan derece. Evet, gördüğünüz gibi evolüsyon nasıl değişiyor? V altı yüz yirmi, V on iki altmış beş, V on doksan derece. Ve bu zaten hakikaten bambaşka bir makine, bambaşka. iki bin sekize geldiğimizde Felipe Massa, Raikkonen, V sekiz doksan derece yedi yüz elli beygir. iki bin sekiz yılında dünyanın en kısa dünya şampiyonu Felipe Massa bu motorla belki de Interlagos'ta kazandı, birinci oldu ama şampiyonluk sadece birkaç saniye onda kalabildi. Burada ürettikleri her motor için çok güzel bir timeline yapmışlar. Girişte gördüğümüz bin dokuz yüz kırk yedi V on iki Enzo'nun yaptığı ilk motor, ilk araç Dino. Evet, bin dokuz yüz elli altı Dino var. V altı Testarossa, V on iki, iki yüz elli G T, seksen yedi F kırk Turbo, Enzo Ferrari. Yani Enzo hakikaten çok görmek istiyorum. İlk defa burada göreceğime inanıyorum. Yani şu an değil, Maranello'da Enzo göreceğime inanıyorum. Çünkü Enzo'yu hiç görmedim ve hakikaten benim için bambaşka bir kafa. Yani Enzo bambaşka bir seviye. Bir de beş yüz elli Maranello. Bak beş yüz elli Maranello'yla Enzo'yu çok görmek istiyorum. Hayal arabalarımdan. E, Maranello'da ikisini de göreceğimi düşünüyorum. Çünkü Maranello'daki müze daha çok araba odaklı. Yani burası daha çok teknik ve motor üzerine kurulmuş bir müze. Maranello daha fazla model ve araç üzerine kurulu. Abi yani böyle bir şey olmaz ya. Ya bu yaşansaydı hakikaten yani bütün yıl unutmazdım. Ferrari'nin, tamam mı, ofisini, yani mekanik garajını gezdim. Dedim bitti. Çünkü bitti diyorlar hani. Çıktım, tamam mı? Gideceğim. Dedim lan bir şurada bir lavabo bakayım. Çünkü Maranello'ya gideceğim otobüste falan. Hani vaktim çok. Dedim bir lavaboya bakayım. İçeri girdim. Meğersem başka bir yer daha varmış. Kimse söylemiyor. Geldim dedim burası ne? Dedi ki müzenin işte ikinci kısmı. Aynı, aynı dedi biletle buraya girebiliyorsun. Ve yani olaya bak. Yani olaya bakın yani. Kaçıracağım. Neredeyse kaçırmak üzere olduğum yere bak.
Yani resmen asıl müze burasıymış zaten abi. Şuraya bakar mısın? Hiçbir yerde hiçbir tabela yok, hiçbir şey yok. Yani üzül-, çok üzülürdüm abi. Çok üzülürdüm. Olaya bak. Hadi başlayalım. Modena Müzesi'nin ikinci kısmında karşımıza hemen bir tane sekiz yüz on iki Superfast özel yapım. Bir tane bin dokuz yüz kırk sekiz model Ferrari yüz altmış altı çıkıyor. Evet, çift renk görüyorsunuz. Şöyle alt taraf yeşil, üst tarafı mavi. bin dokuz yüz kırk yedide yaptığı, e, Ferrari yüz yirmi beşten sonra bin dokuz yüz kırk sekizde geldiği bu araba yüz altmış altı. Evet, yani işin boyutunu görüyorsunuz, inanılmaz. Camın güzelliğine bakar mısınız? Şu tasarıma bakar mısın? Mükemmel. Yani gerçekten bin dokuz yüz kırk sekizde şöyle bir arabaya sahip olmak nasıl bir, nasıl bir kafadır ya. Ferrari beş yüz. İkonik direksiyonumuz ve kokpit. Şöyle kokpit görüntüsü. Tabii güvenlik sıfır. Yani tek, tek kaza hakkın olduğu yıllar. Pininfarina imzasını görüyorsunuz. Evet, klasiklerden sonra şimdi biraz daha racing kafasına gidiyoruz ve o zamanın uzay, uzay üstü diyebiliriz Ferrari üç yüz otuz P dört. Yani aerodinami bambaşka bir seviyede. Yani şu ayna detayı mesela. Yedek lastik. Heh. Şu kapı inanılmaz ya. Kapı detayı. Ve aynı tasarım F on iki T D F'te. Bunun da bir şekilde şöyle aynalarını bunun gibi saklayabilselermiş var ya, inanılmaz bir şey olmuş ama öyle bir yer yok tabi. Ama F on iki T D F de gerçekten içi parlıyor gözükmüyor ama Ferrari kostümizasyon detayları. Evet, bunlardan bir tanesini alıp, e, Sigma profile simülasyon koltuğu. Tabii koltuğun kendisi en az on on beş bin euro falandır muhtemelen tabii. Ama kırmızı, yani kırmızı bambaşka. Kırmızı dışında bir şey alırsak tabii sarı. Sarı kesinlikle sarı baba. Sarı üstüne bak şu siyah jant üçüncü olan. Sarı araba üstüne şunu koyuyorsun, siyah çiçek.
Veya veya biraz daha bak şunlar da güzelmiş. Şu tarz. Şunlar da güzel. Şu müthiş gri. Yani füme de çok iyi gider. O S F doksan nasıldı mesela? Renk önemli değil. Biz renge takılmıyoruz. Bineriz, her türlü bineriz. Bu da <laughs> Scuderia. Artık yarış kafası. Yarış kafası denildiği zaman İtalya bayrağı işin içine girer. Bakın buraya hemen şu ön tamponun, yani tampon diyoruz yalnız, kanatın, yani şu an yani belki geliştirmesi Ar Ge'siyle beraber sadece şu kanat belki birkaç milyon dolar falan ediyordur. İşte bu birikimdir ha, bilgi birikimidir. Yani şu kanadın üretilmesi için adamlar belki elli yıl yarışıyorlar. elli yıl. Ki her yıl yarışa yarışa bir seviyeye atlıyorlar. Sonra bu seviyeye geliyorlar. Evet, burada konsept bir Ferrari'miz. sekiz yüz on iki G T S'imiz olsa da, arkada dört yüz elli sekizler, S F doksanlar olsa da abi bu, bu bambaşka bir şey ya. Yani Testarossa Spider ya. Miami Vice abi. Detaylarını göstereceğim. Ya bu ne kadar güzel bir arabadır. Yani karakter, ruh, her şey var ya. Her şey. Pop-up farların tasarımı, aynalar, center lock, jantlarımız. Yani şu ızgaranın karakteristik. Yani inanılmaz bir ve Spider abi. Yani şu içe bakar mısınız? Yani şu koltuk detayı, manuel. Hani vites elinin altında, direksiyon. Ya ruh, ya böyle bir ruh yok ya. Gerçekten şu arabayla hakikaten hani seksenlerde şunu kullandığın zaman yere basmazsın. Ayağın yere değmez ya. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Hani tam bir serseri. Hani karartılmış stop. Yani tam bir serseri ya. Çok güzel abi, çok güzel. İnanılmaz ya. Şununla yavaş bir git. Böyle yavaş ya. Yavaş yavaş. Böyle bir akşam güneşinde gidiyorsun yavaş yavaş. Malibu sahilinde. Oh. Vallahi huzur. Hayali huzur veriyor. Miami Vice izleyeceğim. Beyaz Testarossa üstü kapalı ama o. Bu Spider. dört yüz seksen sekizin özel serisi Green Jewel. Yani yeşil mücevher dediğimiz, bak burada yetmişinci yıla özel ve rengin, rengin yani şu yeşilin jantlarla uyumu. Egzozun gördüğünüz gibi bak mat egzoz. Zehir yeşili, zehir. Tam bir zehir yeşili. Sadece şoför koltuğu kırmızı. Gerçekten güzel bir renk.
Evet, yolculuğumuz devam ediyor. Şu an e, Modena'dan otobüse bindim. Birazdan kalkacak. Maranello'ya gideceğim. E, Maranello'da da hem e, meşhur fabrika hem de diğer Ferrari müzesine gideceğim. Oradan sonra tekrar buraya dönüp buradan trenle e, Imola. Yarın da Imola'da pistteyiz. Evet, otobüsten indim. Şu an kulaklık falan takılı değil ama göstermem lazım bunu size. Evet, burası, ha, bu şehir Ferrari'ye ait. Bak Jacky Ickx. Bunlar kiminmiş ya? Baksana. Ve karşısında zaten yansımadan görüyorsun. Meşhur Ferrari, meşhur Ferrari ve iki tane bayrak asılı. Çünkü en son Ferrari'nin bir iki yaptıktan sonra ikinci bayrağı da astılar buraya. Daha çok taze olay, daha bir haftalık olay. Evet, şöyle bir şey yapma ihtimalimiz var bence. Bence var ya, böyle bir şey yaptık bence. Tekrardan herkese selamlar. Modena Müzesi'ni bitirdik. Oradan Maranello'ya geldik. Şimdi de Maranello'dayım. Tabii yüküm biraz ağır. Bir yandan burada kaskım, bir yandan da burada hava soğuk olacak diye montla geldim. Sabah çünkü benim geldiğim şehir sekiz dereceydi. Burası şu an yirmi derece yanıyor. Evet, şu an bir dakika müzeye girişimizi yapalım. Thank you. Evet, şimdi kameramızı değiştirelim ve artık ee, ön kameradan başlayalım anlatmaya. Modena'da olduğu gibi burada da Enzo'nun ofisini görüyoruz. Ee, bu sarı küllü daha önce görmüştüm internette. Demek ki esprisi buymuş. Ha, bak Ferrari logosunun geldiği yer, uçak. Yalnız kapı detayı çok güzel. Bu neymiş? Aa, Alfa Romeo'da yarışırken. Evet. Vay be. bin dokuz yüz yirmi Alfa Romeo'da yarışırken Enzo'nun sürdüğü direksiyon. Olaya bak. Burada kupalar. Güzel ya, böyle çok seviyorum bu detayları. Ve Ferrari kırmızısı. Aslında Ferrari sarısı ama çünkü aslında Modena'nın rengi sarı. Ancak ülke renklerine göre Formula bir ilk yapıldığı yıllarda her ülkenin bir rengi vardı. İngilizler yeşil mesela, Almanlar gri. E, gümüş oklar da oradan geliyor. Ferrari yani İtalyanlar da kırmızı, Alfa da kırmızı. Zaten Alfa'ydı ilk başta kırmızı. Ferrari de kırmızıyı aldı. Yoksa rengimiz Modena sarısı burada.
Devam edelim. İşte bu Supercars. Baba işte bu ya. Bak yemin ederim buraya gelirken en büyük, ya beni motive eden şeylerden bir tanesi bak şu ikisi abi. Yemin ederim şu Enzo için bir de şu F elli için ya inanılmaz ya, inanılmaz ya. Bak gerçekten inanılmaz. Yani şu arabada geç çocukluğumuz var ya. Hani Need for Speed Hot Pursuit ikiden tut. Yani Need for Speed iki, direkt düz iki. Yani onda bile bununla var ya ne oynardık be. Vay be. Gerçekten ikonik ya, ikonik ya. Şu nedir? Yani kelimeler hakikaten kifayetsiz ya. Şuralara bakar mısın abi? Yani F kırk. Bunu ilginç bir şekilde şeyde gal-, galeride gördüm. Resmen yani road legal bir yarış arabası yapıyorlar abi. Şuna bakar mısın? Dur, milletin karesine girdik ya. Pardon, pardon. G T O. Pininfarina zaten. Ama şu kamerayı kapatıp biraz, e, Ferrari F elliyi inceleyeceğim. Evet, kamerayı kapatıp biraz arabaları inceledim. Şimdi tekrar kamerayı açabilirim. Tekrar F ellideyiz. Abi F elli diyorum yani kanallar olsun. Şu jant tasarımının tatlılığı olsun. Yani müthiş ya. Müthiş bir makine. Müthiş. Yani direksiyon, manuel vites, on iki silindir ve evet, buraya geçmiyoruz. Tamam, şu kırmızıyı geçmiyoruz. Ya bu hani, hani Hot Wheels'tan mı çıktın? Yani öyle bir tasarım. Ya bunun nasıl tasarladınız abi? Nasıl tasarladınız yani? Şu aykırılığa bakar mısın ya? Hani İtalyan ruhu hakikaten bu. Evet, F ellinin motoru da burada gördüğünüz gibi. on iki silindir. Yani hakikaten en sevdiğim Ferrari bak. Nokta. Hakikaten bitti yani. Ferrari Enzo yok ya. Baş, yok başka hakikaten bu araba kadar sevdiğim bir araba yok ya. Yani tasarım, içi, direksiyon. Yani bütün oyunlarda bu arabayı illaki sürmüşümdür ve Gran Turismo'da, işte Test Drive Unlimited'da olsun, Forza'da Enzo bambaşka ya. Çünkü yani öyle bir tasarım var ki hakikaten direkt Formula bir kafası. Yani şu ön burun, kapılar çok karakteristik ya. Ve bu arka spoiler, yani şurada bir şey var. Oynuyor. Cam fanusun içinde asıl hazine burada. <laughs> Gerçek çizimlerin burada, e, örnekleri var. Yani el yazısıyla yapılmış. Bunlar çok iyi. Şurada F kırk var. Arşivden alınmış tabii. Evet, kitapçıklarımız tamdır arkadaşlar. Arabada eksik yok.
Burada bir S F doksan ne bu? G T mi? Ha, F X şey X X. Yani bunun X X'ini görmüşken burada ben bir Enzo F X X de görmek isterdim. Evet, bu uzay mekiği duruşu var evet ama hakikaten burada bir belki beş yüz doksan dokuz X X Evolution veya bir F elli G T yani. Modena'daki gibi bir kişiselleştirme alanımız var. Burada bir örneği, jantlarımız, liverimiz, ayna kapaklarımız, koltuğumuz, iç detaylar. Hepsi farklı farklı, çok güzel. Evet, yarış dünyasına yavaş yavaş giriyoruz. bin dokuz yüz kırk sekiz. Abi şu müthiş ya. Ya müthiş ya. Şuna bakar mısın? Şu derinin güzelliğine bakar mısın ya? Baksana şu bak şeylerden geçmiş. Ee, yarışmak için regülasyonlardan geçmiş. Onların belgeleri var burada. Ya bununla yarışılır kanka. Hakikaten bak bununla yarışılır yani. Baksana ama yani yaşamla ölüm arasında. En çok görmek istediğim yer abi. Şampiyonlar odası abi. Tarih bu işte abi. Abi Gilles Villeneuve'nin arabası var da Lauda'nın arabasını da keşke koysaydınız ya. Ve işte Ferrari'nin efsane pilotları Alberto Ascari ve arabası. İşte güvenlik görüyorsunuz, mükemmel bir güvenlik. Fangio, Fangio efsanelerden. Phil Hill ve işte burada Niki Lauda abi. Niki Lauda ve Michael Schumacher. Müzeden çıktık, bitti sandım ama şaşırtmaya devam ediyorlar. Bu müzelerde hiçbir yerde bir yazı yok abi. Hiçbir yerde bir yazı yok. Yani bitti sanıyorsun, yok başka bir yerde varmış. Çok tarz ya. Bu arabalar aşırı tarz. Hakikaten ruh ya. Adam ruhunu koymuş yani. Hakikaten Ferrari ruhu var. Burada çok güzel bir tane F dört yüz otuz Scuderia'mız var. Bu arabanın yeri de hakikaten çok başka be. Yani bu arabayı da canlı görmek çok güzel oldu. Çünkü bu arabayı da çok fazla oynadım. Yani <laughs> oyunlarda hep aldığım ilk arabalardandır. Şu egzoz tasarımı falan. Yan tarafımızda da Leclerc'in bu kırmızı niye böyle çıkıyor bilmiyorum da biraz parlıyor kırmızı.
Evet, Ferrari üç yüz otuz P dört, bin dokuz yüz altmış yedi model. Bu aracın hikayesi de bin dokuz yüz altmış yedi yılında Daytona yarışını üç tane Ferrari çizgiyi aynı anda geçiyor. Numaraları yirmi dört, yirmi üç, yirmi yedi miydi? Bakayım, yazıyordur illa. Ee, yirmi dört, yirmi altı, yirmi üçmüş. Evet. üç Ferrari finişi beraber geçiyorlar ve hakikaten bir gözdağı. Yani gerçekten gözdağı. Bak ha, buradaymış resmi zaten. Hiç bakmıyorum ki, arabadan gözüm görmüyor, şuna bak. <laughs> Yani o zaman hakikaten güzel mesaj vermişler. Bravo. Vallahi bravo. Müzenin son aşamasında asıl bizi ilgilendiren kısım geldi. İşte e, hayalini kurduğumuz yer. İşte pit wall. Buradan data okuyoruz. E, datayı mühendis içeride okumuştur zaten de hani sen burada son detaylara bakarsın, sektörlere bakarsın, pilotla konuşursun, strateji yaparsın. Buradan arkanı dönersin, garaja bakarsın, ne oldu araba okey mi hesabı falan. Güzel şeyler yaparsın. Bir yarım saat kadar telefon şarj molası vermek zorunda kaldım. Çünkü bugün sabah beşte başladı. beşten beri de kısa kısa videolar çekiyorum. Hem dikey çekiyorum, sonra durdurup yatay çekiyorum. Çünkü hem işte Reels yaparım belki diye hem de YouTube için. O yüzden dayanamadı telefon. Şimdi bir yüzde altmışa kadar çıkardık. Hala Maranello'dayım. Çok güzel ya. Buralar bambaşka. Buralar bambaşka. Yolda yürüyorsun. Bir anda karşına ee, bir anda karşına bir Ferrari tulumlu, işte Ferrari kıyafetli mühendisler falan çıkıyor. Tam da öğle arası denk geldim. Hepsinin böyle boyunlarında Ferrari askıları, işte Ferrari kimlikleri falan. Şehir hakikaten Ferrari'ye ait ya. Çok iyi. Yani şuraya böyle fotoğraf çekmeye değil de hakikaten kimlikle şöyle içeri girmek isterim. Zirvenin zirvesinin zirvesi ama yapacak bir şey yok. İstiyoruz yani. İstiyoruz, yapacak bir şey yok. Manifesting, manifesting. Evet, gönderildi. Evet, saatimiz beş elli oldu. Normalde şu an çoktan Modena'da olmam lazımdı ama bir yanlış anlaşılmadan dolayı otobüs kaçtı. Otobüs kaçınca işler sarpa sardı. İşte otobüs kaçtı, trenin kaçma ihtimali var. Hava da soğudu. Sarmadı. on dakikaya treni yakaladık. Şimdi duraktayım, bekliyorum. Ya kaçırsaydım baktım.
Hayatımda böyle bir şey ilk defa görüyorum. Bunlar manyak mı? Ya sadece korna çaldı ve tam gaz geçti. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben de duracak falan sandım. Çok tehlikeli lan. Oha. Hiç kimse ses çıkarmıyor ya. Bu nasıl iş? Kafayı yemişler ya. Tam gaz geçti. Çok ilginç. Evet, saatimiz sekiz çeyrek. Imola'da trenden indik. Tabii buranın sekiz çeyreği İtalya için gayet geç bir saat. O yüzden gördüğünüz gibi sanki gece iki ama değil. Saat sekiz. Yorucu bir gün. Gerçekten bayağı yorucuydu. Otobüs kaçırdım, tren kaçırıyordum. Trende biletimi check-in yapamadım. Geç kalmışım check-in yapmakta. Biletsiz gibiydim yani. Az da ceza yiyecektim. Saçma iş ya. Para veriyorum, bilet alıyorum. Binmeden check-in yapman lazım. Tren on dakika geç geldi. Sistemde tren geldi gözüküyor. Ben de trene binmedim. Check-in yapacağım, yapamıyorum. Öyle olunca bir bug'da kaldım yani. Sanki kaçak binmiş gibi saçma bir durum oldu. Durduk yere gerildim. Her neyse. Ee, şimdi yürüyorum abi. Dümenden. Şimdi eve gideceğim, dinleneceğim. Sabah sekiz veya yedi, daha erken bilmiyorum kaçta kalkacağım. sekiz veya yedide kalkacağım. Ki piste erkenden gideyim. Çünkü yayanım. Erkenden gideyim piste. Ee, yarını çok güzel değerlendirmek istiyorum ya. Yarın yani Imola pistinde Ferrari kullanmaktan ziyade yani Senna'nın ruhu abi. Senna'nın ruhunun olduğu pist. Senna müzesi var. Senna'nın kaza yaptığı yerde büstü var. Oraya gideceğim. Ya inanılmaz bir yer. Gerçekten aslında tek şeyim buydu yani. Hani Imola'ya gelebilmekti hayalim, en büyük hayalim. İtalya, İtalya ile ilgili. Hani Monza bir, Imola iki ama Imola tabii Monza'ya geçti aslında. <sighs> Neyse, kolum ağrıdı, kapatıyorum.